Bebe, bebe. Ben uçaktan çok sıkıldım bu uçaktan. Bizi çocuk yapsana babası. Anne at, baba at, bir yavru aslan. Hadi yapalım o zaman. Önce uçak pileyi buraya koyalım. Hey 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 baba. Baba.
Efendim?
Uçak pilini parçalarını ayırmanız gerekiyor. Hadi gel babası.
Tamam.
Arkadaşlar birlikte başlayalım uçak pilini. Hadi başlayalım o zaman.
Atları yapmak için o zaman uçağımızı parçalarına ayıralım.
Tamam mı baba?
İlk önce küçük sincap ve yavru dinozoru çıkaralım. Tamam, hadi gidelim buradan. Evet gidelim. Uhuhu, uhu. Şimdi uçağımızı parçalarına ayıralım.
Bir düştü.
Hı hı. Dinozor usludur. Öpme beni.
Hı
Sincapla oyun oynayabilirsin ama.
hı. Sincap, sincap, neredesin? Sincap.
Buradayım, buradayım.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Şimdi parçalarını ay.
Şimdi kutumuzu açalım.
Ne yap? İçinde ne var?
Açamıyorum.
İçinde ne var?
İçinde parçalar var. Şimdi bu parçaları aynı olanlarını bir araya koyalım. Sen de bana yardım et, tamam mı?
Tamam mı?
Haydi.
Tamam.
Yerde mi ayıralım?
Baba nereden başlayalım?
İlk önce işimizi kolaylaştırmak için aynı olan parçaları bir araya koyalım.
Aa tamam babası. Ben yardım ediyorum. Hangisini ben arıyorum? Hmm, bunu alalım.
Şöyle.
Şöyle.
Yok. Şimdi aynı olanları dizeceğiz bir araya.
Ne olacak? Ne olacak? Benim fikrim var.
Bunu buraya koymalıyım. Bu şöyle. Hmm. Hoppa. Bunu nereye koyacağım peki? Bunları iki tane yeni tane koyacağım.
Onları da buraya koy.
Tamam. Arkadaşlar izliyoruz değil mi? Hadi izleyelim bakalım. Bu şöyle kenara ne parçaları diziyoruz. Babası değil mi?
Evet oğlum, şimdi parçaları ayırıyoruz.
Hmm, tamam.
Al bakayım.
Al bakalım. Ne koyacağım bunu?
Bilmem, kareler ne tarafta?
Kareler bu tarafta.
O zaman oraya koyalım.
Hop, kareleri koydum.
Bak, bir kare daha.
O.
Peki bu nereye koyulacak?
Bu nereye koyacak biliyorsun? Karenin yanına buraya koyacağım.
Evet, peki bu?
Hı hı. Bunun yanına koyacağız.
Bunu da al.
<laughs> İşte. Bu nereye koyacağım peki?
Onu da üstlerine koyalım.
Hı, tamam.
Peki bu?
Hı hı.
Aferin. Bu.
Hı hı.
Peki bunlar?
Hı hı. Bölümde bunu açmam gerekiyor. Bunları açmam gerekiyor. Bölümde bunlara yeni bir bölüm açmam gerek.
Buraya koyalım.
Tane koydum.
Bunlar.
Hı hı.
Ve son olarak da bunlar.
Bunlar.
Oy. Beni de al.
İşte hazır. Nereden başlayalım?
Şimdi atlarımızı inşa etmeye başlayacağız.
İşte hazır. Nereden başlayalım?
Şimdi atlarımızı inşa etmeye başlayacağız.
Bir.
Yapmaya başlayalım. Hmm, ama bu bir şeye benziyor. Bu atana benziyor. Bu kim ha?
Atlarımızı yapalım.
Ee, bunu çıkar, tamam mı? İyisinden.
Bir tane at.
Aa, ama bu Lego'nun için at da olabilir. Aa. Aa.
Bir at daha yapalım.
Um, um, sarı bir şey olur. Ha? Aa. Hmm. Ama baba.
Efendim oğlum?
Ama ben şuna baksana baba.
Ne oğlum?
Bu atın için. Aa, sarı at yapalım mı baba?
Tabii.
Hmm. Da, ayakları. Nasıl oldu bak?
Çok güzel sarı bir at oldu.
Ha. Tata, hadi bunu da koyalım.
Tamam. Şimdi evet, şimdi bir tane de
Ha? Ben yapayım mı? Ben yapayım mı? Mavi at yapmak istiyorum.
tamam.
Hmm, şunu buraya koyalım istersen.
Tamam, bunu da al.
Şunu da buraya koyalım.
Buyur.
Hmm. Hı hı. Ve kafasını takalım. Şimdi ayaklar. Harika. Güzel oldu mu? Arkadaşlar atın gezmeye hazır. Ya bir bebek olsun.
Siyah bebek at mı? Hmm, tamam o zaman.
Hmm.
Bunu al. Bunu al. Ve ayaklarını da al.
Araba atı hazır.
Hı hı, çok güzel bir bebek at oldu. Bir tane daha yapalım mı?
Şimdi hı hı.
Ama bu sefer bu renk olsun.
Hı hı, tamam. Hayır. Olamaz. Ayaklar bitmiş.
Ayaklar bitmemiş. Ayakları var bak. Bu da atın kafası. Atın gövdesiyle kafasını birleştirdin. Şimdi ayakları kaldı.
Tamam bak. Nasıl oldu?
Evet. Güzel bir bebek at.
Sana yapalım mı?
Peki bebek mi olsun yoksa büyük mü olsun?
Bebek olsun.
Tamam. İlk önce atın kafasını, sonra gövdesini vereyim. Sonra da ayaklarını.
He bak nasıl oldu?
Evet, çok güzel oldu.
Görünüyor mu?
Son bir at daha yapabiliriz Yusuf. Onu bebek mi yapalım, büyük mü yapalım?
Hı hı. Bebek yapalım.
Tamam, onu da bebek yapalım. Hemen bakalım. Bir bebek at gövdesi. Bir bebek atın sı. Bebek atın ayakları.
Aa.
Ah!
Şimdi bunu purple atımız hazır.
Uuu, ve son bebek atımız mor renkli olarak aileye katıldı.
Atlar bana gelsin. Gelsinler. Gel bakalım.
O at ne renk Yusuf?
Kırmızı red.
Evet. Şimdi diğer at geliyor. Tıkı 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 tıkı. Bu at ne renk?
Yellow, sarı.
Orange. Mavi, blue.
Peki kaç tane büyük at oldu orada?
Bir, iki, üç, dört.
Evet, şimdi bebek atlar geliyorlar.
Gelin, gelin, sizi öpeceğim. Hmm. Pembe, pink.
Evet.
Sırtını koyalım. Mor, purple. Oh, bu sırtım düştü.
Hmm, hemen binsin tekrardan.
Diğer at geliyor. Mavi, blue. Hmm. Bunu nereye koyacağım?
Onu da sarı atın sırtına koy. Tamam. Ve son at geliyor. O ne renk?
Siyah, black.
Evet.
Tata. Bütün hastaneye oldu.
Peki burada kaç tane at oldu toplamda?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet, toplam sekiz tane at yaptık Yusuf.
Çok eğlendim. Arkadaşlar bir takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kal. Öpüyorum.